Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir kış boyu tüketebileceğiniz kütür kütür kornişon turşusu tarifi ile geldim. Umarım izler ve beğenirsiniz diyerek hemen tarifime geçiyorum. Önceden yıkayarak hazır hale getirmiş olduğum kornişonların uç kısımlarını videoda gördüğünüz gibi kesiyorum ve turşumun yapımına başlıyorum. Yine önceden yıkamış olduğum biberlerin uç kısımlarını videoda gördüğünüz gibi bıçakla çizikler atıyorum. Bu çizikler sayesinde biberin acısı kornişona geçecek. Çok daha lezzetli bir turşumuz olacak. Bu arada ben bugün turşumu bir kiloluk kavanozlarda hazırlıyorum. Kavanozlarımı önceden yıkayarak hazır hale getirmiştim. Yine önceden yıkamış olduğum nohutlardan beşer altışar tane kavanozlarımın içerisine koyuyorum. Soymuş olduğum sarımsaklardan da üçer tane kavanozlara koyduktan sonra kornişonlarımı yerleştiriyorum. Kornişonları sıkı bir şekilde yerleştirmeye özen gösterelim. Kornişonları tamamen yerleştirdikten sonra uç kısımlarına çizikler attığımız biberlerden her bir kavanoza üçer dörder tane aralara sokuşturarak yerleştirelim. Biberleri de yerleştirdikten sonra yine soymuş olduğumuz sarımsaktan üçer diş daha ilave edelim. Toplamda her bir kavanoza altı diş sarımsak kullanmış oluyoruz. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu. Bu arada söylemiştim, bir kiloluk kavanozlarda hazırlıyorum turşumu. Her bir e, kiloluk kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı da limon tuzu koyuyoruz.
Bir çay bardağından bir parmak kadar eksik sirkemizi de ilave ettikten sonra turşumuz neredeyse hazır hale geliyor. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak abone olabilir. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki tariflerimden de haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu tıklayarak aktif hale getirerek haberdar olabilirsiniz diyorum. Yorum kısmına da herhangi bir emoji ya da görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Görüş ve önerileriniz sayesinde kanalım çok daha kaliteli bir kanal olacaktır. Sirkeyi de ekledikten sonra sıcak suyu ekliyoruz. Üzerini geçinceye kadar sıcak suyumuzu koyuyoruz. Kaynatmış olduğumuz kapaklarla kavanozlarımızı sıkıca kapatalım. Ben kavanozlarımı ters çevirmiyorum. Bu şekilde de bozulmadan çok güzel turşular elde ediyorum. Evet, turşu yapımı işte bu kadar kolay arkadaşlar. Kısa sürede çok güzel turşularımız oldu. Tamamen bitti. Benim kornişonum artmıştı. Onu da küçük bir şişeye, beş yüz milimlik bir şişeye kapya biber doğrayarak hazırladım. O da çok güzel oldu. Bilmiyorum kameradan görebiliyor musunuz ya da ne kadar görebiliyorsunuz. Suyu çok berrak, harika turşularımız oldu. Üzerini kapatarak vakumlanmasını sağlıyoruz ve yirmi dört saat hiç yerinden kımıldatmadan bu şekilde bekletiyoruz. yirmi dört saatin sonrasında üzerindeki örtüyü alarak kontrol edelim kapaklarını tutmuş mu tutmamış mı. Eğer kapaklar içe çökmüşse tamamen tutmuş demektir. Benim turşularımın kapakları tamamen içe çökmüş oldu. Olmuş tamamen vakumlanmış. Gördüğünüz gibi suyu gayet berrak. Çok güzel oldu turşularım. Bir kış boyu serin ve, e, karanlık bir ortamda muhafaza edebilirsiniz. Umarım dener, siz çok daha güzelini yaparsınız diyorum ve videoma burada son veriyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.